Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle H&M'e geldik.
H&M mağazasının yeni sezon ürünlerini mi tanıtacağız?
Kıyafetleri tanıtmayacağız, alacağız belki.
Alacak mıyız? Her şeyi alalım. Alalım, alalım, alalım. Bu mağaza iki katlı ve büyük bir mağaza. Bakalım Irmak'ın favorileri neler olacak?
Arkadaşlar şimdi bir yere... Aa, bu ne?
Gri kot istiyordun sen.
Ama gerçek kot değil.
Ha, tight kot. Pişt. Aa, ne kadar güzelmiş şu Irmak'cığım. Bakabilir miyim?
Bence hiç bakmayalım.
Fiyatı pahalı sanırım hemen koyduğuna göre.
Aşağıda indirim vardı ama annem dedi ilk buradan başlayalım. Ben de ne yapayım?
Burada daha güzel sezon ürünlerini tanıtıyoruz ya. Fiyatlarına bakma, sen modellerine bak.
Modeller de güzel değil. Hoşuma gitmedi.
Hem de aşağıdan bahsedelim. Ana, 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 hem de aşağıdan bahsedelim.
Oo, New York, New York. Heh. Tamam, burayı biraz gezelim sonra aşağı inelim. Aa, şu ayakkabılar ne kadar güzelmiş. Göstersene bize.
Hangi? Aha, bunlar mı?
Aha, bakabilir miyim?
Allah. Benim hiç böyle ayakkabım olmadı.
Wow. Çok güzelmiş.
Güzel olduğu kadar.
Aa, şu şey kotlar da güzel.
Hayır o. Hı.
Elbiseyi göstersene.
Elbise nerede?
Şurada. Aa, şey bu tulum herhalde.
Bu da şey değil, tulum bu.
Aha.
Elbise nerede?
Hı. Senin tarzın değil sanki.
Çok uzun. Ve ben şuradan bir şey gördüm mü?
Hadi, hadi ben.
Ne gördün? Bakayım.
Tight gibi pantolon.
Hı, kullanışlı ve güzel.
Pantolon olduğu için hani ben pantolon giyiyorum genelde.
Arkadaşlar,
Hı.
Ama olmaz.
arkadaşlar,
Pahalı mı?
Evet.
arkadaşlar.
Ne?
Efendim. <laughs>
Bu neymiş?
O ne?
Aynısı.
Hani biraz öncekinin aynısı. H&M'de ha, bunlar sezon indirim mi? Yoksa sezon mu? Onlar güzelmiş. Canlı canlı renkleri var.
Ama fiyatları da canlı canlı yani.
<laughs> Fiyatları da mı canlı canlı?
Aynısından arkadaşımda var.
Ya.
Ve 28 liraymış.
Çok tatlı ya.
Hoşuma gitmedi.
Sen beğenmedin mi? Aynısı.
Böyle sevmiyorum.
<clears throat> Bakayım kazak.
Güzelmiş. Hayır, kazak değil.
Ha, hırka.
Hoşuma gitti.
Sen giymiyorsun ama hırka.
Sen verirsin. Hayır bu ben bir kilo...
Sevmez olur mu?
Ya.
Süslü.
Gelin. Fırsatı gördünüz mü?
3 al, 2 öde. Ama çok düz şeyler var.
Al.
Arkadaşlar.
Benim siyah tişörtü bak buradan şey yapabiliyorum.
Ya arkadaşlar.
Aha, evet alabilirmişiz.
Ha, 3 al derken.
Ya.
Efendim Doruk Paşa. Aa, onlar güzele benziyor. Işıltılı şeyleri seviyorum.
Bunlar bir de şeymiş, takım.
Bakalım.
İki yani ayrılmıyor.
2 tane. 2 al, 3 al. Ha, 3 renk var. Bir tanesi de pembe sanırım.
Bakın arkadaşlar, annem bunu tutuyor.
Pembe yok ki. Nereden çıktı pembe? Ha.
Evet. Ben çok seviyorum değil mi onları?
Ben beğenmedim. Burada bir şey gizlenmiş sanırım. Ben de ona bakabilir miyim?
Bakalım.
Biri böyle.
Ana hadi dedi.
Tamam, gidiyoruz.
Ana
Aa.
Ne oldu?
Ne güzel şeyler var.
Burada güzel şeyler varmış, değil mi?
Ana hadi
Ben de sevdim.
Bulamadın mı bir şey? İndirimlilere mi bakıyorsun?
Yıldın abi hangisi? Bağlananlardan. Çok hoş ya.
Güzelmiş aslında.
Ben oraya bir sürü seçtim. Şimdi size de göstereceğim.
Hadi bakalım.
Çok hoşmuş elindeki.
Bakalım elindekine. Aa, o da güzelmiş, değil mi?
Ben beğendim.
Mavi.
Benim tarzım başka. Buradan sonrası zaten gel. Bunların hepsi benim seçtiğim.
Bakalım, göster bize hadi.
Şöyle bir yere otursak da göster. Yani kabine hani.
Oturacak yer yok herhalde ya.
Çünkü çok fazla var.
Göster göster, az oraya.
Tamam. İlk olarak zaten gördüğünüz şuradan alttan bağlamalı 20 TL olan tek liradan 20'ye inen güzel mi güzel tişört.
Sarı. Hı hı. Evet, çok güzelmiş.
Şöyle şunu koyalım. Buraya asıyorum bu arada.
Hı hı.
Sonra bir sweatshirt.
Çok beli kısa bunun. Senin belin kısalar var.
Hoşuma işte 40 TL.
40 TL'ye düşmüş.
80 liradan.
Hı hı.
Bu uzun ve hani tam benim sevdiğim gibi 30 liraya düşmüş 60 liradan.
Uzay. Aa, bu güzelmiş ama çok büyük değil mi?
İşte onun yaşları var bu.
Hı hı.
Bu var. Bu da X small.
Ah.
Hatta bak tam benim bedenim. 20, 30 liraya düşmüş 40 liradan.
Aa, güzelmiş.
Hayır 40 liradan diyorum 50. Ha, mangolu mangolu ya çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Siyah olduğu için hoşuma gitti ama fazla beğenmedim doğruyu söylemek gerekirse.
Beli kısa.
Hayır beli kısa olması güzel de fazla beğenmedim hani tişört kendi arasında beğenmedim.
Hı hı.
Bu dokunu yani o kadar yumuşak ki. Dokunsana bir.
Ha, evet.
Çok yumuşak ve hani sıcak tutar diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bakalım fiyatına. 40 lira, 80 liradan düşmüş gene.
Hı.
Bunları şuradan falan aldım. Aa, orada varmış.
Hı hı.
Oraya da bakacağım biraz.
Evet.
Eyleme yaparız bunlarla. O da 80 liradan gene 40 liraya düşmüş ama bunu da fazla beğenmedim. Ben beyaz giymiyorum fazla.
Hı hı.
Yani şu an üstümdeki başka bir şey.
Hı hı.
Şunlar çok hoşuma gitti. Şunlar. Ama fiyatları 60 lira.
Bakayım.
O yüzden zaten benim de giyeceğim beden yok.
Ha. Alamadın mı? Ben alayım dur.
Tabii eder.
Ha, tabureye çıkıp alabilirsin.
<laughs> Tabii bunlardan seçim yapacağız.
<chuckles>
Annem belki bana 3 tane alır. Hani 20 liralar falan.
Tabii tabii. Aha.
Ay.
Aa, bu 25'e inmiş bak, güzelmiş.
İşte ben de o yüzden de 26.
Sen sarı giyer misin?
Beğenmedim, beğenmedim, beğenmedim.
Biz aslında yeni sezon tanıtımı yapacaktık ama yine gittik eski sezona bakıyoruz yani.
Merhaba, eski sezon sayılmaz ki. İndirimli ürünler.
İndirimli ürünlere bakıyoruz, evet.
Şunları alayım. Ya da bu da kalsın. Orada bakıp devam edelim.
Dursun ha, bakalım, gezelim.
Ah, burada da varmış. Aa, bu uzunmuş. Ben bunu kısa sandım. Arkadaşlar şuradakiler çok hoşuma gitti. Aa, bakın bu da bağlamalıymış.
Aha.
Aa, aynısı.
Aynısı sarı.
Ama o aralıydı. Neyse, aralı daha güzel.
Hadi başka şeyler bakalım.
Gelin bakalım. Burada askılılar var. Aa, bakalım başka başka. Şu an gözüme hoşuma giden bir şey çarpmıyor.
Buralar biraz daha büyükler için sanırım.
Aynen öyle.
Sen gençler için istiyorsun. Deri cekete bakar mısın?
Çok hoşuma gitti ama benim için değil gene.
Hı hı.
Anne sana böyle bir şey alalım mı? Şu bana da. Ay bana, ay çok güzel.
Evet.
Yukarıdaki daha küçükler için bu çok tatlı.
Elbise değil mi o?
Evet. Bunu neden buraya asmışlar?
Güzelmiş.
200 lira neden bunu buraya asmışlar?
<chuckles> Hı hı.
Çünkü 20 liradan itibaren diyor.
O fiyattan başlıyor ama. Belki birisi yanlışlıkla asmıştır.
Ben mesela bunu da beğendim.
Hadi bakalım. Aa, çok şirin.
Çok güzel.
Fiyatı da uygunmuş.
Bunu da asalım bir yere ama bu bana fazla büyük.
Hı hı.
Büyük ihtimal bedenime de olur.
Aa, şuradaki deri cekete bakalım hadi.
Ama bu
Bakayım.
Yan sevmediğimi.
Aha.
Aa.
O ne? Aa.
Kaza aşığım ama 120 lira. Anneannem diksin bana.
Evet.
Sizin yanınızda kalmak istiyorum.
Tamam. Aa, bu da güzelmiş. Kelebekli böcekli.
Ben fazla beğenmedim ya. Bu daha güzel.
Aa evet, o çok şirin.
Ama fiyatı da güzelmiş yani.
Kaç lira?
Gel bakalım o seçtiklerimiz oldu.
Arkadaşlar Irmak beni sattı. Hiçbir şey almadan gitti. Ben de ikisi arasında kararsız kaldım ve aslanlıya karar verdim. Hangisini alayım Doruk? Şu gömleği mi? Şu aslanlı bak şu siyah tişörtü mü? Hangisi?
Bu.
Aa, ama o birazcık giymeyebilirim aşkım.
Pantası.
Onu mu sen o tarz leoparlıları mı seviyorsun?
Pantası.
Evet, aslan var bak üstünde, gördün mü? Onu alalım olur mu? Aslanlı tişörtü alıyoruz. Bay bay yap hadi arkadaşlarına. Görüşmek üzere.